Mert Atacan en son sizinle görüşmüş. Aslına bakarsanız telefon numarasıyla yapılan tüm görüşmeler sizinle. Kendisiyle nasıl bir ilişkiniz vardı?
İyi günler. Merhaba. Ben avukat Narin Yılmaz. Atıf Bey'in avukatıyım. Özel görüşebilir miyim kendisiyle acaba? Bu da kimliğim. Buyurun.
Tabii, şu anda müsait.
Buyurun Atıf Bey. Nedir Atıf? Neler oluyor?
Ya işte bu ölen çocuk Mert gazeteci. Biz Erol'la Sermet'in böyle olaylarını ortaya çıkartalım diye kendi aramızda bir araştırma yapıyorduk. Sonra bir iki kişi daha katıldı aramıza. İşte böyle oldu.
Atıf, sana kaç defa söyledik bulaşma bunlara. Çok tehlikeli diye. Ha?
Ya bak vallahi canım çok sıkılıyor zaten. Şimdi boş ver. Biz böyle bir paravan şirket kurduk, Narenciye şirketi. Onun üzerinden irtibata geçtik işte. Açıklarını bulmak için. Bunun içinde bütün detayları bulabilirsiniz. Yani her şey bunun içinde var. Sermet Karayel, Hikmet Kazan, Erol Durat. Yani bunların karıştırdığı bütün kirli işler var. Uyuşturucu ticareti, kara para aklama, hayali ihracat. Hepsi video, fotoğraf, ses kayıtlarıyla beraber hepsi içinde duruyor. Mert'le beraber bunu araştırıyordum.
Mert Atacan gazeteci. Bunu anlayabiliyorum. Peki sizin bu konuyla alakanız nedir?
Sermet Karayel kendi evimde beni bir nevi tehdit etti. Benim de canım sıkılınca peşine düştüm. Altından da bunlar çıktı.
Peki, anlıyorum. Devam edin.
Necati Sarı bu adamların çevirdiği bütün işlerle ilgili bilgi sahibiydi. Yani bunlar da onu bir tehdit olarak görüyorlardı ama Necati Sarı daha erken davranıp Hikmet Kazan'ı öldürdü. Tabii bu benim teorim. Mert'i öldürenler de bence bunlar. Sanırım sırada ben varım.
Savcılık makamına müvekkilimin korunması ile ilgili dilekçe verdim.
Bunlar çok ciddi suçlamalar. Bunun kanıtlarının ayrıntılı bir şekilde incelenmesi gerekecek.
Haliyle.
Ne bakıyorsun lan? Erol'u arasana.
Hemen arıyorum abi.
Ne var, ne oluyor?
Abi, Sermet abi polis aldı.
Tamam. Bakacağım ben, kapat.
Alo. Erol ben. Sermet'i içeri almışlar.
Mert Atacan'ın öldürülmesiyle ilgili Atıf Birsel'in tanıklığı ve verdiği dosyalar üzerine savcılık tutuklama kararı çıkardı. Seni de alacaklar savcılığa başvurup. Dosyalarda adın geçiyor. Ben gerekeni yapacağım. Dikkatli olun.
Hamdi, düğmeye basıyoruz. Atıf Birsel'le ilgili düğmeye basıyoruz.
Seni bu pisliklerden uzak durman konusunda kaç kere uyardım ben? Ha? Bak senin yüzünden gencecik bir çocuk hayatını kaybetti. Mutlu musun? Seni kim koruyacak bu saatten sonra?
Kimsenin korumasına gerek yok. Polis hepsini içeri aldı. Prosedürler yerine gelince Erol'u da içeri alacaklar. Kimden korkmam gerekiyor? Senden mi? Tehdit mi ediyorsun beni? Narin görüyorsun, şahitsin. Fırat Kazan beni bayağı ayaküstü tehdit ediyor.
Atıf saçmalama. Yorgunluktan iyice saçmalamaya başladın artık, hadi.
Ne oldu?
Ne olacak? Hı? Bu akla evvel arkadaşımız Sermet'le Ali'yi içeri aldırmış.
Daha devamı var. Yakında Erol'u da alırlar içeri. Dur bakalım.
2 saat sonra içeriden çıkacaklar. Ve senin beynine sıkacaklar. Senin bundan haberin bile yok. Gerçi senin dünyadan bile haberin yok ya.
Polise teslim ettiğim delillerle o biraz zor. Görelim bakalım.
Bir dakika, bir dakika, bir durun ya. Şimdi Sermet Bey'i içeri mi aldılar? Bu senin cinayet davasıyla ilgili mi?
Sadece cinayet olsa, adam kaçırma, kara para aklama, ihaleye fesat karıştırma, bayağı çete bu adamlar. Mert diye bir gazeteci arkadaşımla durumu araştırıyorduk. Ne oldu? Tak bu sabah otelde cesedini buldular. Ne sonuç çıkartıyorsun?
Ben ne çıkartıyorum biliyor musun? Sıranın sende olduğunu.
Ben Sermet Bey'in masum bir insanın katline karıştığına inanmıyorum. Hatta eminim.
Allah Allah. Nereden eminsin sen o kadar bakayım? Anlatsana bana, ben de bileyim.
Ya bırakın, alsınlar içeri, rahatlayalım. Yemek memek yiyelim ya. Yok mu yemek bir şey?
Nereye gidiyor bu?
Bırak bırak. Gitsin. Can mevzusuyla ilgili canı sık. Biraz hava alsın. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Can bayağı hatırlamıyor. Şadiye ile bir şey oldu mu olmadı mı?
Hı.
Siz erkekler yok musunuz? İki kadeh içince.
Ne oluyormuş ilk kadeh içince?
Hı. Açtırma benim ağzımı şimdi. Makarna haşlıyorum. Herkes yiyor değil mi? Tamam. Irmak gidiyormuş ha?
Öyle mi?
Hı hı. Deniz söyledi bana da. Bayağı almış İsviçre'ye biletini falan. Tamammış her şey.
Demek dediği gibi planını uyguluyor.
Sen kettle'a su koysana. Neli yapalım makarnayı?
Kıyma var mı?
Yok. Domatesli olmaz mı?
Tamam. Domatesli olsun o zaman.
Allah Allah, gelmemiş hala. Allah Allah, nerede ki bunlar ya?
Narin kızım, nasıl oldu Hafize Hanım?
Ne olmuş ki Hafize Hanım'a?
Aa, senin haberin yok mu? Akşam bayağı fenalaşmış. Bana da komşular haber verdi. Ambulans falan çağırmışlar. Acele hastaneye kaldırmış şoförü.
Aa, hemen arayayım Adnan abiyi.
Efendim Narin.
Alo, Adnan abi. Ne oldu Hafize teyzeye?
İzmir'e sevk etti hastane. Bakıyorlar şimdi.
İzmir'e mi? Ne olmuş ki?
Kalbi sıkıştı. Çok ağır bir kriz geçirmiş. Doktor çıkınca ben seni ararım Narin.
Tamam Adnan abi, mutlaka ara olur mu?
Tamam.
Hay Allah ya.
Uzun zamandır çocuk sahibi olmak istiyorlarmış ama olmuyormuş. Durum böyle olunca da evlatlık edinmek istemişler. Ama orada da çok sıra varmış, gene olmamış yani. Ben haberi verince bir heyecanlandılar, bir görsen.
Peki halleri vakitleri yerinde mi bu insanlar?
Tabii canım. Sen de mutlaka duymuşsundur zaten isimlerini. Taylanlar.
Taylanlar.
Taylanlar. Hani şu yeni çiftlik tarafında böyle kocaman muhteşem bir evleri var.
Pii. Kızım onlar çok zengin. Vallahi kazanlar bile solda sıfır kalır onların yanında. İyiymiş. De yine de bir konuşmam lazım benim be Melek onlarla. Neticede can teslim ediyoruz şimdi. Zengindiler verdik olmasın. Değil mi?
Tabii canım. Onlar da konuşmak istiyorlardı zaten. Olmadı gider aracı Nilüfer Hanım'la konuşuruz.
Bir gidelim konuşalım.
Şimdi mi?
Ha şimdi gidelim konuşalım.
İyi tamam hadi.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.